Herkese merhaba dostlar, ben Crypto Sezar. Bugün sizlerle birlikte yeniden POLKER projesindeyim. Polker'i zaten daha önceden tanıtmıştım. Bu projeyle yeniden birlikteyim. Bugün size zaten Polker'i tanıtacağım. Bir NFT oyun, Earn and Play, yani Play to Earn şeklinde çalışan bir proje. NFT oyunda diyebiliriz zaten. Bu projede iOS, Android ve Windows üzerinden siz oyunlarınızı oynayarak burada PKR kazanabiliyorsunuz. Bunları stake ederek çeşitli kazançlar elde edebiliyorsunuz. Ama videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Burada elementler, oyunun temel hakkında bilgiler veriyor. Yani burada size NFT'ler hakkında bilgiler vermiş, oyun hakkında, burada Play to Earn hakkında, Unreal Engine 4 üzerine çalıştığından ve burada sistemler hakkında bilgiler veriyor. Bu kısımda eventleri ve bloklarını görebiliyorsunuz zaten. Burası bu şekilde. Üst kısma geldiğiniz zaman zaten Get PKR dediğiniz zaman PKR token satın alabiliyorsunuz. MetaMask, PancakeSwap, Uniswap, Bitmart üzerinden satın alma işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela ben Bitmart'ı tıkladım arkadaşlar. Burada görüntüleyebiliyorsunuz. Grafiğe yönlendiriyor sizi. Bu grafikte detaylı incelemeler yapabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi ilk çıkış fiyatı 0.05 iken şu anda 2, 0.2 seviyelerine kadar ulaşmış bir token yani. Burada şimdi mesela şuralarda gördüğünüz gibi destekler falan var. Şöyle çizdiğim zaman zaten görüntüleyeceksiniz arkadaşlar. Bu kısımda böyle bir gördüğünüz gibi şöyle bir artış sergilemiş. Yani bundan sonrasında ise şunu bir silelim. Şunu bir silelim. Şöyle sildik. Şöyle geldiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bundan sonra da böyle bir hani artış göstermesi muhtemel olacaktır. Yani bu artışların şöyle yanlış yaptık. Bu artışların böyle gelmesi muhtemel, yani şöyle çıkabilmesi muhtemel, zaten görüntüleyeceksiniz arkadaşlar. Projenin geneliyle bu şekilde burada alım satımlarınızı, buy PKR, sell PKR işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Alt kısımda işte orderlarınızı falan görüntüleyebilirsiniz. Yan kısımda ise transaction'lar falan, işte alım satımları görüntülersiniz. Buradan alım satımlarınızı her şeyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası bu şekilde. Ya da burada gördüğünüz gibi MetaMask, PancakeSwap, Uniswap, Bitmart üzerinde de inceleyebiliyorsunuz. Ve bu arada arkadaşlar şuradan da gösterecek olursam Alex Becker'ın yaptığı bir paylaşım var. Alex Becker diyor ki Twitter üzerinden bir paylaşım yapmış ve 3x, 4x, 5x'e yakın olabileceğini bir burada zaten Polker'in kendi CoinMarketCap üzerindeki görüntüsünü paylaşmış ve demiş ki bu token 3x, 4x, 5x yapabilir demiş. Ama tabii ki de bu yatırım size bağlı arkadaşlar. Videoda işte hani token hakkındaki genel bilginiz olmadan, hiçbir şey yapmadan buradan siz yatırım yapmamanızı tavsiye ediyorum. Yani bu gidip araştırın ilk önce kendiniz, yani milletin gaza gelmesiyle de yatırım yapmayın, öyle diyeyim ben size. Hemen geri gelelim.
Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi BitBoy Crypto arkadaşlar 1.32 milyon aboneye sahip bir kanal. Burada siz işte gördüğünüz gibi bir video paylaşmış ve bu videoda BitBoy'un tercih ettiği tokenler arasında Poker tokenin olduğunu da görüntüleyebiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bu şekilde bir işte şeye sahip. Burada da zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi Polker to the Mars gibi paylaşımları falan var. Gördüğünüz gibi Mars'a gidecek. Nasıl burada detay bilgileri veriyor. Mesela demiş ki Jack Twitter Polker Mars'a götürecek dedi mi? Veya gibi şeyler var. Haber var burada da. Son gelişmeler. Büyüme potansiyeli hakkında bilgiler falan vermiş gördüğünüz gibi. İsterseniz bunu inceleyebilirsiniz. Hatta arkadaşlar Polker'ın milyarder oyun odası falan var. Burada da oyunlarınızı oynayabiliyormuşsunuz falan. Bu videoda zaten göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi girdiğiniz zaman burada oyunu inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi milyonerlerin oyun odası gibi bir video paylaşılmış. Bu videoda inceleyebilirsiniz zaten. Daha önceki videoda zaten Ako'nun hani tercih ettiğini falan YouTube'da videosunu paylaşacağım falan söylemiştim. İsterseniz onları da inceleyebilirsiniz. Bu şekilde bir işte arayüze sahip bir proje. Burada NFT'lerin staking yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şu anda yüklenmedi. Her neyse buradan işlemlerini gerçekleştirip Play Now deyince oynayabiliyorsunuz. Burada Polker Game hakkında bilgilerden bahsediyor. About Us kısmında takımlarını görüntüleyebilirsiniz. Mini, Hector Mayorga, Ivan Reef gibi birçok takım üyesine sahipler. Alt kısımda advisorlarını, partnershiplerini görüntüleyebiliyorsunuz. Polygon, Bentley, BSC, Pet gibi ortaklıkları mevcut. Burada roadmap'lerini görüntüleyebiliyorsunuz. Yaptıkları ve yapacakları işlerden arkadaşlar. Burada önemli yapacakları işler var. Burada gördüğünüz gibi CEX listelenmesi önemli. Bitmart üzerinde listelenmesi önemli olan bir şey ve Akon'la ilgili burada bir haberleri var mevcut. Burada CEX listelenmesi ve staking listelenmesi, Mainnet NFT game release olması, bu mobil game launch'ların olması bu token olma yönünde etkileyecek bazı şeylerden birkaç tanesi. About Us kısmında burada detayları inceledik. Ama proje genel itibariyle bu şekilde eventsleri zaten görebiliyorsunuz. Polker Games zaten önceden tanıtmıştık. Bu kısımda da işte yeni gelecek şeylerden falan bahsettik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup paylaşıp bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın. Bye.